Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 28 Ekim Salı günü. Açtım fincanınızı teraziler. Şöyle görün. Üzüntüleriniz çok büyük ama bu üzüntüleri de aşacaksınız. Yüreğiniz sanki böyle üzüntüden kavrulmuş gibi. Hak etmediğiniz bir şeyleri görüyorsunuz. Herkesi kendiniz gibi zannettiğiniz için anlayışlı zannediyorsunuz. Herkesi sizin düşündüğünüz gibi zannediyorsunuz. Hiç de öyle değil karşınızdaki kişiler ve sizi suçlayarak geliyorlar. Ellerini kaldırmışlar burada. Maddi ya da manevi suçlamalar var. Kendinizi koruyacaksınız. Sizle uyuşmayan, kafası uyuşmayan, cebi uyuşmayan, anlayışsız kişilerden kendinizi tamamen çekeceksiniz. Şu an çok büyük bir üzüntü içindesiniz. Şu bir haftadır çok huzursuzluk var üstünüzde sizin. Atacaksınız, onları da atacaksınız üstünüzden. Bütün terslikler sizi bulmuş ama maddi ya da manevi, bunları da aşacaksınız. Ellerinde bir paketlerle size doğru bir şeyler göndermeye çalışan birileri var. Kendinizi bazen dalsız budaksız gibi hissediyorsunuz. Hep güvendiğiniz dağlara karlar yağıyor. Sizin beyninizi çok yoruyorlar. Yani birileri, ya çok kalabalık bir yerde çalışıyorsunuz ya iş arkadaşlarınız ya da iş yaptığınız kişiler sizi çok yoruyor. Hep sizden bir şeyleri bekliyorlar, maddi manevi. Bunlara da artık tahammülünüz kalmamış sizin. Kendinize yani daha çok güveneceksiniz, cebinize güveneceksiniz. Karşınızdaki kişilere de güveniyormuş gibi yapacaksınız ama bir tarafınız güvenmeyecek hep. Çünkü ne zaman böyle 3 yılda geçse, 10 yılda geçse ne kadar güveniyorum dediğiniz anda bir anda boşluğa düşüveriyorsunuz. O duvarlar yıkılıyor. Canınızı acıtıyorlar. Sağlam zeminler hazırlayacaksınız. Hiç kimseden bir şey beklediğiniz yok. Maddi manevi. Olursa sürpriz olsun diyorsunuz. Şu an çünkü çok büyük bir faydalar gördüğünüz kişiler yok. Yani beklediğiniz kişilerden fayda görmüyorsunuz. Beklemediğiniz kişilerden de sürpriz oluyor. Biraz güler yüze hasretsiniz.
Sanki bir kafesin içinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yapmak istediklerinizi yapamadığınız için ya da yönetildiğiniz için ya da yönetilmeye çalıştığınız için. Bir çaresizliğiniz var. Onları aşamayacak durumda değilsiniz artık. Ama bir kağıtlardan bir korkunuz var. Mahkeme kağıdı mı artık ne kağıdı bu, dilekçe mi? Bir korkularınız var. 5-6 tane gözyaşınız çıkmış. Her bir konuya oturup ağlıyorsunuz sanki ya da ağlayacak gibi oluyorsunuz. Artık karşınızdaki kişilerin kastırması, kendini kastırması sizin için hiçbir şeyin önemi yok artık. Yani bu kastırmalardan bıkmışsınız. Siz zaten yeterince geçmişte birilerinden çekmişsiniz. Böyle bir kastırarak bir şeylere yaptırmaya çalışan kişilerden uzaklaşacaksınız. Yani senin dediğin değil benim dediğim olacak gibilerinden, baskılardan uzaklaşacaksınız. Çünkü onları kaldıracak bir durumda değilsiniz artık. Çünkü düşündüklerinizde haklılık payınız var. Kırıcı davranmıyorsunuz. Maddi manevi kimseye zararınız yok ve hak etmediğiniz bir şeyleri görüyorsunuz. O yüzden ne kimseyi üsteleyeceksiniz, ne üstüne gideceksiniz, ne çok fazla arayıp da karşı tarafa özgüvenini yükseltmeyeceksiniz. Yani böyle bir bekleyişiniz olacak bir süre. Bu bir ayın içinde her ne yaşayacaksanız bir ayın içinde mükemmele doğru ilerleyeceksiniz. O bir ayın içinde bir hafta sonra, 10 gün sonra, 15 gün sonra ya da 20 gün sonra bazı şeyler aydınlığa çıktıktan sonra önemli bir kararlar almaya başlayacaksınız artık. Sizin yaşantınıza özeniyorlar. Yani huzurunuzu bozmaya çalışan kişiler var ya, işinizi ya huzurunuzu ya da farklı bir şeyleri, bunlara da müsaade etmeyeceksiniz. Çalışma hayatınızı bitireceksiniz biriniz ama şimdi değil. Yani planlarınız var ama belki 1-2 yılda olmayabilir. Ne zaman ki bazı bir şeyler oluşturdunuz artık kenara çekilme gibi bir durumunuz var. Sallantıda olan bir şeyler var şu an. Şu an sallantıda, yani belirsiz. Onlar yerli yerince oturduktan sonra yoluna girecek her şey.
Sizin kulağınıza bir şeyler fısıldayacaklar. Sizi kendilerine doğru çekmeye çalışıyorlar. Eli omuzunuzda çıkmış birisi gel beni dinle bu tarafa doğru ilerle diyor sanki. İşle mi, özel hayatınızla mı alakalı? İş konusunda, para konusunda da sıkıntı çekiyorsunuz. Kendi işinizi kendiniz kuracaksınız. Çünkü artık bir maaşlı işte de çalışmak istemiyor olabilirsiniz. Bir değişimler olacak işinizde de. Zaten düştüğünüz anda, işsiz kaldığınız anda, parasız kaldığınız anda terk ediliyorsunuz. Güçlü olduğunuz zaman herkes sizin dibinizde oluyor. İnişli çıkışlı bazı şeyler var maddi manevi ama yukarı doğru zirveye doğru çıkacaksınız ne olursa olsun ama hırslarınız ön planda çıkıyor. Tanımayacağınız kişiler de var ondan sonra. Haneden birilerinin başka birilerine görüşmesini istemiyorsunuz yanlış kişilerle. Yanlış kişilerle ya da sizin tanımadığınız, bilmediğiniz kişilerle görüşmesini istemiyorsunuz. Bir sessizlik var hanenizin içinde. Bir bekleyiş, bir sessizlik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.